Evet, şimdi hızla bir Ankara'ya gidelim. C H P Grup Başkanvekili Gökhan Günaydın karşımızda. Sayın Günaydın merhaba.
Selamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler öncelikle.
Kolay gelsin.
Tabii hani yoğun bir e, gün, toplantı üstüne toplantı yapılıyor. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. İşte kritik GİK diyoruz, İYİ Parti'nin kararı diyoruz.
Teşekkür ederim.
Onun toplantıda başladı, bekleniyor. E, genel olarak hani e, iki görüş de var ama bir sınırlı bir işbirliği kararının çıkması yönünde bir beklenti hakim. Biz muhabir arkadaşlarımızın e, anlatımından öyle bir e, sonuca e, ulaştık, öyle bir izlenime e, ulaştık. E, siz de olumlu bir karar çıkacağını düşünüyor musunuz?
Senem Hanım, zaten e, yasa gereği yerel seçimlerde bir ittifak yapmak mümkün değil. E, dolayısıyla Türkiye'de bin dört yüze yakın seçim çevresi var. Bu seçim çevrelerinden seçilmiş olanlarda bir işbirliği yapılmasından ben daha doğal bir şey görmüyorum. Dolayısıyla geniş bir ittifak yerine özenle seçilmiş, sorumlulukla çalışılacak seçim çevresi bazında bir işbirliği meselesinin en uygun işi olacak diyorum. Ee, tabii ilginç bir tesadüf oldu. Bir da parti meclisi toplantısı. Daha doğrusu ben sizin yayınınız için dışarıya çıktım ama C H P e, iki ve üç Aralık'ta Cumartesi Pazar günü milletvekili kampını yaptıktan sonra saat on yedide Antalya'da M Y K'sını topladı. Sonra bugün e, dört Aralık Pazartesi günü saat on üçte yine biz M Y K'mızı topladık. E, bir on beş dakika önce de parti meclisi toplantısı başladı. Ancak bu İYİ Parti'den gelecek karara ilişkin bir e, toplantılar dizgesi değil. Cumhuriyet Halk Partisi bugün birazdan açıklayacak arkadaşlarımız. Yaklaşık yedi yüz seçim çevresinde örgütlerimize e, inisiyatif tanıyarak seçim yöntemini örgütlerimize bırakacağız ve aday belirleme süreçlerine başlıyoruz. E, bundan sonraki parti meclisi toplantılarında da çıkacak ve ilan edilecek adayları toplumumuz hep beraber görecek. Eğer İYİ Parti G İ K'ten e, bir olumlu karar çıkarsa, e, sınırlı sayıda da olsa, seçim çevreleri üzerinde teknik arkadaşlarımız çalışırlar. E, her iki partinin e, kurullarında bu kararlar olgunlaştırılır. Hem İYİ Parti'nin hem C H P'nin hem de özellikle ülkenin yararına e, alabileceğimiz bir mesafe varsa bunu almanın hem sevincini hem de sorumluluğunu yaşarız.
Evet. Peki nasıl bir senaryonuz var? Diyelim ki işbirliğine hayır dediler İstanbul'da da Ankara'da da. Bu arada bugün H D P'de kendi adaylarını çıka- çıkarma eğiliminin partide ön plana çıktığını açıkladı. Şimdi dolayısıyla özellikle İstanbul için soruyorum. Elbette ki e, iki bin on dokuz örneğinden yola çıkarak söylüyorum. Bu zor, zorlaşacak yani. Fakat bunu aşmak için nasıl bir senaryonuz olacak?
Şimdi Senem Hanım, önce e, H D P için bir şey söyleyeyim. E, diğer tüm siyasal partilerin alacakları kararlara saygılı olmak zorundayız. Yani nasıl ki C H P'nin alacağı karara diğer partiler saygılı olacaksa H D P, İYİ Parti, A K P, M H P kendi kurumlarında ne karar alırlarsa kendi bilecekleri iştir. Biz onlara hayırlı olsun deriz. Ancak şunu konuşmak lazım. Ee, Cumhurbaşkanlığı seçim dönemi boyunca bizleri Türkiye'nin yasal bir partisi olan H D P'le işbirliği yapmakla ve dolayısıyla onların aklına göre terörle işbirliği yapmakla suçlayanların bugün H D P'le ve hatta başka mercilerle nasıl bir arka kapı diplomasisi yürüttüklerini biliyoruz. Türkiye'de bir rehin siyaseti kurgulanmaya çalışılıyor. Ancak şunu bilsinler ki saraylardan planlanan bu kumpaslar aşağıda tutmaz. Çünkü vatandaş bunun hesabını soracaktır. Hem A K P, M H P seçmeni bunu soracaktır. Hem de H D P'nin seçmeni, C H P'nin seçmeni, İYİ Parti'nin seçmeni bir dakika ne oluyor diyecektir. İlk söyleyeceğim bu. İki, İYİ Parti meselesi. Bakın biz bugün bin dört yüz seçim çevresi için zaten hazırlıklarımızı yürütüyoruz. Ee, belediye başkanlıklarının belirlenmesi, belediye meclis üyelerinin belirlenmesi. Eğer İYİ Parti bize derse ki şu on beş, yirmi ya da iki yüz bilmiyorum seçim çevresinde beraber çalışabiliriz. Bu sefer oturacağız, çalışmalarımızı o yönde e, bir, bir kere daha gözden geçireceğiz. Yoksa yüz yıllık bir siyasal parti, e, herhangi bir siyasal parti bizimle işbirliği yapmayı istememiş diye çalışmalarına sekte uğrat, sekte vurmaz, sekte uğratmaz. Kaldı ki şunu ifade edeyim İYİ Parti açısından. Bakın e, C H P'de bir kurultay organize oldu. C H P kurultayı sonrasında C H P'nin yeni seçilen genel başkanı heyetiyle beraber İYİ Parti'nin genel merkezine ziyarete gitti. Elinde çiçekle biz e, bu konuda kararınıza saygı duyuyoruz. Bir kere daha gözden geçirmek isterseniz buna açık olduğumuzu ifade ediyoruz dedi. Bu bir iyi niyet göstergesidir. Bu, bu bir sorumluluk göstergesidir. Bunu reddederse İYİ Parti başımızın üzerinde, yani kendi bilecekleri iştir. Ee, bunun e, hem İYİ Parti tabanında hem de C H P tabanında herhalde bir karşılığı olacaktır. Son olarak da şunu söyleyeyim. İstanbul dahil olmak üzere Türkiye'de seksen altı milyon yurttaşımız var. elli beş milyon seçmenimiz var.
Biz çeşitli siyasal partilerle işbirliği görüşmeleri yaparız ama şunu biliriz. Asıl işbirliği tabanda ve vatandaşla beraber olur. Cumhuriyet Halk Partisi kurultaydan sonra izlediği politikalarla sürekli oy artışı yapan bir e, parti niteliğinde, buna karşılık A K P sürekli oy kaybeden bir parti niteliğinde. Son araştırmalar A K P ve C H P arasındaki farkın geçmişte olmadığı şekilde kapandığını gösteriyor. Ya bu C H P'nin geçmişte sana oy vermeyeceğim, sandığa gitmeyeceğim diyen seçmeninin önemli ölçüde geri döndüğünü gösteriyor. Bu yalnızca eski seçmenin geri dönmesi değildir. Bu aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişime prim tanımak isteyen, geçmişte diğer siyasal partilere oy vermiş yurttaşlarımızın da tercihini göstermektedir.
Hmm.
Bu bağlamda e, eğer işbirliği e, çatı düzeyinde olmaz ise e, biz zaten sokakta, fabrikada, tarlada yurttaşımızla o işbirliğini kuracağız.
Yani bir iş, ya şöyle anladığım kadarıyla e, özellikle parti tabanlarından hareketle siz İstanbul'da, e, Ankara'da özellikle muhalefet seçmeni açısından e, partileri işbirliği kararı almasa dahi bu iki adayın Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun e, desteği alacağını söylüyorsunuz diğer partilerden de. Ayrıca C H P'nin de değişimle birlikte e, oy oranının da arttığını söylüyorsunuz ve bu iki e, çıkış noktası sizi seçeneksiz bırakmıyor ve o anlamda bir özgüven var. Ben bunu anlıyorum sizin anlatımınızdan.
Yani herhangi bir siyasal partide saygılı bir özgüven olmazsa zaten dükkanı kapatmak lazım. E, ifademiz yanlış anlaşılmasın. Diğer tüm siyasal partilere saygılıyız ama biz kendimizin yüz yıllık müktesebatına herkesten daha çok saygılıyız.
Hmm.
E, işbirliği yapmak isteyenler olur, yapmak istemeyenler olabilir. Ama biz her yurttaşımızın oyunu almak için çalışacağız.
Evet.
Sadece İstanbul, Ankara mı? Yani Adana'da, Mersin'de, İzmir'de çalışmayacak mıyız? Diğer tüm partiler nasıl çalışacaksa biz de çalışacağız. Ben şu güveni kendi adıma ifade edebilirim. Ee, C H P'nin oy artışı e, doğru politikalar izlendikçe devam edecektir. E, dolayısıyla hani e, mesele C H P'nin bir belediyeyi fazla alması, bir belediyeyi eksik almasından çok daha öte bir mesele. O nedenle zaten işbirliği yollarını arıyoruz.
Evet.
Ne fark eder bir ilçe belediyesini kazandınız, kaybettiniz. Dünyanın sonu değildir. Ama siz demokrasinin otoriter popülist bir rejimin giderek kök saldığı ve demokrasiye yönelik saldırıların da kurumsallaştığı bir dönemde seçim başarısı Cumhuriyet'in ilke ve devrimleriyle beraber sürmesi açısından, demokrasinin kurumlarıyla beraber ayakta kalabilmesi açısından, Yasama, yürütme ve yargı arasında birbirlerini denetleyerek bir erkler ayrılığının var olabilmesi açısından yaşamsal önem taşıyor. Biz bu sorumlulukla diğer siyasal partilerle beraber çalışmayı onlara teklif ediyoruz. Yoksa samimiyetle söylüyorum, her, her partinin bir önceki dönemde kazandığı ve bu sefer kaybettiği belediye olacaktır. Ya da bu sefer kazanamadığı da bir sonraki dönemde kazanacağı belediyeler olacaktır. Ee, Türkiye'nin yerel seçimler dönemi boyunca hep olmuştur. Bunlar olmaya da devam edecektir.
Evet.
Ama çok daha yüksek ve çok daha önemli bir eksenden bahsediyoruz.
Ben işte bu son vurgunuzdan ve bir önceki değerlendirmelerinizden de aynı zamanda şunu söylüyorsunuz aslında. Ee, mesela bugün İYİ Parti'den bir işbirliği kararı çıkmazsa kendi parti seçmeni açısından, e, parti seçmeni e, açısından da hani e, özellikle İstanbul ve Ankara'da Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na döneceği için e, İYİ Parti'nin bazı oyları da parti açısından da olumlu bir sonuç, olumsuz bir sonuç üreteceğini söylüyorsunuz aynı zamanda.
Telefon var giden.
Peki bağlantımızda sorun mu var?
Şunu ifade
Ha, bir sesini duydum ama. Duyuyor Gökhan Bey?
Evet, siz beni duyuyorsanız ben net olarak
Evet evet duyuyorum. Tamam. Ee, aynı zamanda tabii sonuç olarak hani ters başka bir okumayla da e, eğer bir işbirliği kararı çıkmazsa bunun İYİ Parti açısından da e, seçmeninin bir bölümü farklı bir e, karar vereceği için olumsuz sonuç üreteceğini de söylüyorsunuz. Özellikle de o demokrasi vurgunuz ve AK Parti iktidarı ile ilgili algıdan dolayı bir tepki e, oyuna dönüşeceğini düşünüyorsunuz. Bu sonucu da çıkarıyorum ben sizin söyleminizden.
Senem Hanım, ben benim söylemediklerimi siz burada daha açık olma iddiasıyla farkındayım, farkındayım ama ben çok genel geçer bir şey söylüyorum.
Çıkardığım sonuç dedim. Evet evet yani.
Seçmen olanı biteni izliyor. Seçmen sadakati, partiye sadakati aynı zamanda olan biten karşısında partilerin verdiği reaksiyona göre de şekilleniyor. Dolayısıyla biz hem kendi tabanımızın hem de bize bugüne kadar oy vermemiş insanların da oyuna talibiz. Buna yalnızca biz değil, diğer tüm siyasal partiler talip. Peki kim başaracak bunu? E seçimin sonrasında göreceğiz. Bunu başarmanın yolu nedir? Biz diyoruz ki gelin işbirliği yapalım. Bunları böyle güzelce planlayalım. Tabii yukarıda konuşulan her şeyin e, aşağıya olduğu gibi inmesi garanti değildir siyasette. İki kere iki çoğu zaman dört etmez.
Evet doğru.
Ama mantıklı işlere, seçmene anlatabileceğimiz, yurttaşa anlatabileceğimiz neden bunu yapıyoruz ve hangi sonuca ulaşmak istiyoruzu çok net bir şekilde anlatırsak bu e, konuşmalar aşağıda bir reaksiyon, olumlu reaksiyonla karşılanır. Peki ne diyebilirim ben size? Yani işbirliğine hayır denir ise C H P açısından seçim çalışmaları bitecek mi? Biz elbette A K P tabanından da, M H P tabanından da, H D P'den de, İYİ Parti'den de tüm yurttaşlarımızdan oy almaya gayret edeceğiz. Tıpkı İYİ Parti'nin C H P tabanından, A K P tabanından ve diğer tüm tabanlardan almaya gayret edeceği gibi. Bu e, son derece olağandır.
Peki.
E, her siyasal parti bunu yapar. Ama biz diyoruz ki e, evet, bu seçmene biz biraz daha aydınlık bir yol önerelim. Biraz daha herkesin kendi müktesebatı üzerinden rahatça yürüyebileceği bir yolu gösterelim. Ve bu yolun sonu da e, Atatürk ilke ve devrimlerine çıksın, demokrasiye çıksın, herkesin kendini rahat hissedeceği, refah içerisinde yaşayabileceği bir memlekete çıksın. Bakın Senem Hanım, Türkiye sefalet endeksinde dünyanın ilk onunda. Ne demek sefalet endeksi? Yoksulluk ve işsizlik beraber ölçülüyor. Yani iki bin on yediden bu yana, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi geldiğinden bu yana Türkiye demokrasi liginde, ekonomi liginde en dibe oturdu. Yalnızca enflasyon açısından değil, yoksulluk açısından da, işsizlik açısından da tavan yaptı.
Peki.
Daha adalet krizinin ortasındayız, yargı krizinin.
Çok sorun var.
Dolayısıyla bütün bu tablonun A K P'nin otoriterleşmesine, daha fazla otoriterleşmesine olanak vermeyecek ölçüde, e, muhalefetin kendi belediyelerini koruduğu, yanına yeni yerel yönetim e, biçimlerini eklediği bir e, sonuçla bizim otuz bir Mart iki bin yirmi dördü görmemiz lazım.
Peki. Peki.
Yoksa mesele yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi meselesi değil. Kuşkusuz ben C H P Grup Başkan Vekiliyim. Kendi partimin yararı için çalışırım ama ülke yararını parti yararının üzerinde gören bir müktesebattan geliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Gökhan Günaydın. Sağ olun, toplantılar var biliyorum. O nedenle de e, gerçekten teşekkürler e, bu vakti bize ayırdığınız için.
Rica ederim.